Yılmaz sus.
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Sana ne?
Ben de şunu kafana vura vura ses çıkartayım mı?
<laughs>
Gel. Gel.
Çıkmaz salak.
Gel bir çıkar ya.
Aa! Ya mesela acıtıyor mu?
Ama içime bir his acısı veriyorsun bu ses çıkartarak. Hislerimi ayağa kaldırıyorsun.
Türkçeyi mahvetti kızım abi.
Evet.
<laughs> Ruhumu parçalıyorsun de en azından, ne bileyim yani.
Neyse işte.
Psikolojik olarak rahatsızlık veriyorsun de.
Psikolojimi bozuyorsun.
Psikolojimi acıttın de. Şu kuşun üstüne ceketi kim örttü ya?
Hasan
<laughs> Hasan Ayıp.
Sen.
Çok şükür sesi kesti. Cakır cakır cakır. Elif biz kuş sesi kessin diye uğraştık.
Aa.
Sesini kestik. Sen başladın ya. Yani kuş bile senden daha güzel ses çıkarıyordu. De ört bakayım. <laughs>
Bir kere ver bakayım.
İnsan.
Evet.
Şimdiki tırnaklar böyle değil.
Hayır değil.
İnsan utanır yani, utanır.
Şöyle.
Yani yok şeyden yani en azından kafana örtü örttü abin yani.
Ben bilerek öyle yaptım.
Belki sesini keser diye. <laughs>
Üzerim üzerime siz hepiniz eşre Elif tek.
Dur yapamadım. Yok.
Kara geceler üzerime titreyen.
Tamam sus yeter.
Nasıl lan?
Bak.
Lan sus lan mı? Elif çok çirkinsin biliyor musun? Böyle yaparak çok çirkin oluyorsun ya.
Ne yaptım ben?
Çirkin.
Lan sus lan.
Çirkinler kralı.
Yani senin kötü yüzünü de görüyor insanlar. Ama iyi yani. Bence böyle iyi yani. Senin nasıl bir
Tırnaklarım kırıldı.
<laughs> Tırnaklar.
kötü kötü kardeş olduğunu herkes görsün yani. Abine.
Tırnaklarım kırıldı, duydun mu?
Abine, abine ne kadar kötü davrandığını görsünler yani.
O da bana kötü davranıyor.
Kim?
Abi.
Nasıl kötü davranıyor? Ne yapıyor abi sana?
Ver bakayım bana.
He?
<laughs> Abi tırnakları yakıyor.
Abi, abi ne yapıyor ki sana?
Bir şey yapmıyor.
Kafana vura vura salak etti.
<laughs>
Böyle olur, şöyle olmaz.
Ama azıcık kendine bir tırnak
Abine sor bakayım ne olmuş? Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Anne <laughs> bardağı nasıl becerdin ya?
<laughs> Ne bileyim.
Kırıldı mı? Ne yaptı bardak?
Elif bak gel. Bak.
Şşş. Bak hele.
Niye?
Bak bak.
Niye?
Hı?
Zoruyor.
Hı?
Niye çünkü?
İç bakayım bir tane iç. Adam içti. Yutmayacaksın, ağzında tutacaksın. Hadi bakalım.
Hı.
Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Elif ne yapıyorsun? Yut kızım ya.
E bu da yutmadı.
E tamam o, sen de onun yanağını çek. <laughs> Ağzı yanağını çekince su çıkıyor ağzından.
<laughs>
<laughs> Ekleye başladı.
Ya git şu kuşun üstünü kapat kızım ya. Kurban olayım. Cav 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 cav.
Kendin de al git Elif ya. Onu sustur.
Cav cav cav.
Sonra sen de sus.
Şşş gençler.
Heh.
Heh değil efendim.
Efendim.
Bak hele.
Heh.
Size bir teklifim var.
Ne?
Günlük beş video çekerim.
Ee, çay kaş, iki çay kaşığı getirin. Şu bardağın içine bir karış mesafeden çay kaşığını ilk sokana
Tam şunu da dök.
elli lira vereceğim.
Şunu dök.
Net kesin.
Şunu dök.
Ablası
Duydun mu Elif?
Git de iki şey getir hadi yürü
adam oldu.
Duydun mu Elif?
sus.
Hemen.
Hadi. Hadi bakalım.
Şöyle.
Hadi bakalım. Sehpayı şöyle görünür bir yere koyun arkadaşlar.
Hey bardak düşüyorsa ne olacak?
Ben göreceğim. Şöyle görünür bir yere koyun. Kameranın önüne koyun şöyle. Ha. Getirin, ben karışımdan ölçeceğim. Bardak.
Bir karış dedin.
Biraz
Bir karış dedim. Getir. Bak bardak burada duracak. Getir abi şuraya tokayı koy. Şuraya parmağımın ucuna tokayı koy abi. Ha, sınır bura abi.
<laughs>
Oradan kaşığı sokacaksınız. Hadi bakayım.
Tamam. Ömer abi.
Hadi.
dur. Öyle git sana gel.
Çocuğum iki tane kaşık olacak. Bir tane değil. Sen ne yapıyorsun?
Dur onu bir aksın.
Çocuğum sen ne yapıyorsun?
<laughs> Olmadı.
Ya bu çocuk.
Ha tamam.
İki kaşıkla
Al kaşığı.
iki kaşıkla
Kaç getirdi?
bir kaşığı öyle yapmayacaksınız ya.
Şöyle.
Siz siz hata mısınız ya?
Anladım anladım. <laughs> Anladım.
Bayağıdır yapmıyorum ben onu.
Şu bardağı kenara çekin iyice. Ha, çek çek iyice kenara. Tamam. Dur bir tane dur. Ben şöyle geçeyim. Böyle kötü çıktı. Ha. Hadi bakalım. Herkes herkesin bir şansı var. Bir kere deneyeceksiniz. Ne yapıyorsun kızım sen?
Bir şey deniyorum var şu anda.
Bak Elif. Abin tek seferde sokar kaybedersin. Deneme yanılma. Bırak kızım. Bırak, hakkın geçti bırak.
Ya ne? Hayır.
Hayır bırak, geçti hakkın.
Hayır.
Lütfen bırakır mısın kızım?
Bir kere bunu böyle koyuyoruz mu ki?
Hayır.
Bunu böyle koymuyoruz.
Ya işte koymuyoruz. Bırak, hakkı geçti onun. Bırak.
Ya olmaz ki ya.
Bırakır mısın lütfen? Vallahi atarsa alır elli lirayı. Ben sana söyledim. Saçma sapan hakkını harcama.
Nasıl koyuyorduk bunu ya?
Dur bakayım ya.
Dur bakayım.
Ben de unuttum ki. Nasıl koyuyorduk?
İşte bu tablet, telefon sizi bu hale getiriyor arkadaşlar. Duydunuz mu? Ve hadi Elif yapamıyor oğlum, anladım da sen.
Ya ben unuttum ya.
İnşallah arkadaşlarım bu videoyu seyreder.
Böyle olmuyor mu?
<laughs>
Denedin şansını be.
Denemedim.
Denedim.
Susar mısın? Kendini de al git hadi. Çok durdun.
Arif sınıfta da aynı böyleymişsin biliyor musun?
Evet.
<laughs> Susar mısın? Üf, susar mısın?
Evet.
Öyle diyorlar. <laughs> Arkadaşlarım öyle diyor yani. Herkesten gıcık alıyormuşsun.
He ya.
<laughs> Yani.
Hepsi burunlarını sokuyorlar.
Halbuki burnu büyük olan sensin değil mi oğlum? <laughs> Çok komik. Demek ki bu espriyi başkaları da yapmış. <laughs> Çok güldüğüne göre.
Yo. Bunu nasıl yapıyorduk?
Sen denedin mi şimdi?
Hayır denemedim.
İyi çabuk hadi. Çabuk dene. Hadi bakalım. Diğer kaşıkla sokacaksın. <laughs> Bir karış mesafeden, uzaklıktan. Bir karış uzaklıktan bir, bir kaşığı sokacaksın onun içine. <laughs> Ne oldu?
Ya nasıl yapıyorduk bunu ya? Of.
Ya vallahi var ya, harikasınız gerçekten. Bu video süper oldu vallahi var ya.
Ben buldum.
Al bakayım.
<laughs> İki süper zekanın kapışması. <laughs> Olmadı kızım. Bitiyor ve Aa, daha yeni kendin de koydun öyle.
Ya ver dur ya dur. Ver. Şunu şöyle.
Tamam, o şeyi çekebilirsin.
Şunu da.
Onu çekebilirsin. <laughs>
Bunlar nasıldı?
Ee, ya tamam ya diyor, alıyor eline.
Şöyle miydi?
Hadi bakayım. Kızım çekil oradan, <laughs> gözünü kulağına çarpacak.
Bu değil mi?
Evet oldu. Şansını kaybetti. Sıra Elif'te. Elif bak ben bu tarafa geçiyorum. Kameraya arkanı dönüyorsun. O tarafa geçiyorum. Kameraya arkanı dönüyorsun ya. Dur bakalım hangisi daha salak. <laughs>
Sen tarifin nasıl
Bak hele şöyle bir şey yapak. Ben atarsam bana elli lira verir misiniz? He?
Ben, ben biz de yiyebiliriz.
Yarışmayı sen kuruyorsun yani.
Tamam, yarışmayı ben kuruyorum. İkiniz birleşin bana elli lira verin. Ne var? Ne olur ki yani? Şşt arkadaşlar.
Bak yere vurdu.
Ayşe sen bana verir misin elli lira? Ben atarsam.
iki yüz lira.
Tamam hadi. Bak gördün mü, bana iki yüz lira veren çıktı arkadaşlar. Hadi sıra bende. Gel.
Çekil bir ya, bir git ya.
Evet.
Ertuğrul'un kasları gibi.
Evet. Bak iki yüz liraya alırım ha. Şşş, alo sana diyorum.
Tamam. <laughs>
Bak geliyor.
Elif çek kafanı.
Kafanı çek kızım. O koca, o koca kafanı bir çek şöyle. Şu tarafa geç kızım, şu tarafa. Ben rahat soruyorum senden.
Evet. Evet, bu kaşık daha hafif, bu kaşık daha ağır. Gördünüz mü süper zekalar?
E baba abi.
Aynısını ben yaptım da ben ucuna koymadım.
Yok ya. Bak şimdi. Evet sayın seyirciler, geliyor.
Atamadı.
Gördünüz mü?
<laughs>
Tamam bak. Şimdi ilk seferde siz ikişer hak kullandınız. Siz ikişer hak kullandınız. Ben bir hak kullandım.
Tamam yine atar.
Sıra geldi ikinci hakkıma.
Tamam yine atamayacağım.
Evet. Az kaldı giriyordu. Tamam ben de bir hak kullanayım. Sıra size geçsin, olur mu? Ya bu sefer de birinci ben olayım ya.
İnşallah.
Evet. Bir, iki, üç.
Atamadı.
Vaş. Atacaktım ama. Ama en azından bunu buradan bardağa değdirmeyi başardım ya.
Ben de düzene kurdum.
Siz onu başaramazsınız ya. Onu başaramadınız. Hadi bakayım. Hadi bakayım sıra sizde.
Hadi Elif. Hadi.
Hadi bakalım Elif, sıra sende. Hadi bakalım kızım.
Çık lan.
Sert vur kızım. Kaşın dibine sok iyice. Alt üstüne çıkarma. Hah. Hadi bakalım.
<laughs>
Sert vur.
Atamadı.
Ya.
Atamıyor.
Hadi herkes üç kere denesin hadi.
İki.
Ya.
Ne yapıyor bu la?
Oyun
Allah'ım ya Rabbim ya.
Atamadı.
Tamam sıra abin de bırak. Bırakır mısın?
Gider misin?
Şu karşıya geç. Karşıya geç şampiyon.
Şampiyon.
Şampiyon karşıya geç. Niye vuruyorsun kız çocuğa? Oo Arif Bey fizik. Arif Bey. <laughs> Ünlü fizikçi Arif Ay. <laughs>
Gitmiyor ya.
Ünlü fizikçi Arif Ay. Hadi bakalım. Oo test mest de yapıyor. Ön, ön şeylerini de yapıyor. Bak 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 ayar da veriyor Elif. Gördün mü? Ya sen hiç. Oğlum bardağa doğru gidecek. <laughs> Olmaz öyle.
Dur.
Öyle hiç girmesin.
Ya bir sus.
Öyle olmaz öyle. Öyle olmaz. <laughs> Tamam oğlum hakkını kaybettin, sıra bende.
Girmiyor arkadaş. Gitmiyor, gitmiyor.
Sıra bende. Evet. Sayın seyirciler. Geliyor bak.
İleri gitmiyor, gitmiyor.
Gider oğlum gider bak. Bu ince ayar. Tamam mı? Bak. Bir, iki, bir de Elif lüzumsuz kaşıklar getirmiş. İki kaşığın aynı olması lazım. Bir, iki, üç.
Beş.
Ne zorladı be.
Biz yandan vuruyor o yüzden değil mi?
He?
Biz yandan vurduğumuz.
Ya siz saçma sapan vuruyorsunuz oğlum. Siz olayı önemsemeden yapıyorsunuz. Ama zaten yapamayacağım deyip vuruyorsunuz. Ben yapma aşkıyla vuruyorum. Anladınız mı? Evet. Bir, iki.
Atamadı.
Ya öyle deme ya.
Girmeyecek ki.
Niye girmiyor ya? Bir de şu kaşığı deneyeyim bak.
<laughs> Elif ne yapıyor?
Kızım sen ne yapıyorsun? O saça takılır.
<laughs> Hadi.
Hızma mı o ağzına takıyor? Evet.
Atamadı.
Bir, iki, üç.
üç, beş, on, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş atamadı.
Ya bana bir hak daha verin ne olur ya.
<laughs> Tamam hadi. Yine atamayacaksın ki.
Gene mi atamayacağım?
Atarsa.
He.
Baba atarsa.
Milim milim ileri gidiyorsun ama hadi bakayım.
Yok oğlum al çekiyorum geri ya.
Yine girmeyecek.
Milim milim ileriye gidiyor musun? Al.
Girmeyecek.
Geliyor.
Üç, iki, bir.
Girmeyecek.
Ya neden girmiyor?
Bir, üç, beş atamadı.
Allah Allah, ben eskiden atardım.
Ben de atardım.
Allah Allah.
Ne oldu?
Neden girmiyor lan bu?
Ben
Allah Allah. Bardağın ağzı mı küçük acaba ya?
çay bardağı lazım.
Değil mi? Çay bardağı kaşığı içine çeker. Haklısın. Oh. Ta nereye gitmiş ya?
Kalk al kız.
Evet. Evet. Son kere deniyorum.
Şurada çay bardağı var.
Oldu oldu olmadı. elli liram cebimde kalır.
<laughs>
Tamam mı arkadaşlar? Elif. Sen niye deniyorsun? Gel kızım gel. Gel buraya.
Gel.
Gel. Ver parmağını.
<laughs> Parmağımı verdim.
Bizim elimiz diye Fatma anamızın eli.
<laughs>
Parmağını sıkı tut. Sert tut parmağını. Tamam mı?
İleri bile.
Dur <laughs> kolunu rahat bırak. Parmağını sıkı tut. Bir, iki, üç.
Ya baba ya.
Ya bu çocuk yeteneksiz ya.
Ben yap
Yetenek yoksun ya.
Ya şey yaptın sen yap.
yapıyorum bu sporu.
Vallahi ya.
Tahmin işini ben yapıyorum arkadaş.
Hadi gel.
Bu da ileri gitmeyecek. Ha, babam yapıyor gider.
Ya olmuyor ya. Olmuyor ya. Şşş, dur.
Şurada çay bardağı var baba.
Ne?
Şurada çay bardağı var.
Nerede? Evet. Dur orada kaşık da var. Bak. Gerçekten
Dibini dök.
abin dediği gibi bunun çay bardağı olması lazım.
<laughs>
Evet şu çay bardağı.
Bak şimdi tek tek de nasıl giriyor, iyi izle.
Bak.
Evet dur Elif.
Evet hocam.
Dur.
Tamam.
Dur kızım. Şu kaşığı alalım.
Bak şimdi.
Kızım.
Evi terk et.
Evet terk et. <laughs> Bak kızım şimdi iyi bak. İyi bak hayatım. Oraya bakacaksın oraya. Bak çek kafanı. Bak. Bir, iki, üç. Allah Allah almıyor ya. Ya hayatım şeyi biraz düşürür müsün kotayı? iki yüz lira çok geldi herhalde. Vermek istemiyor bünye.
yüz elli olsun.
yüz elli oldu hadi bakalım. Ah. Hadi bakalım Elif Hanım. İyi vur ama sen.
Ayağımla vurayım mı net girer.
Yok ya biz bu işi başaramayacağız. Bırakın abi ya bırakın ya. Bırakın abi. Biz bu işi başaramayacağız ya.
Abi buralar sana emanet.
Öf yoruldum ya.
Allah Allah.
Yeter ya sıkıldım ben. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sana da iyi akşamlar.
İşte
Hadi git yat yürü.
üzerime titreyen. Türkçe.